Şimdi gelişen ülkelerde altın yatırımı yapanlar çoğu zaman şanslı, onu da söyleyeyim. Neden? Çünkü dünyada altın ons olarak değer kaybetse bile bu ülkelerdeki ulusal paralar dolar karşısında sürekli değer kaybettiği, devalüe olduğu için hep kazanıyorlar. Ayşe teyzeler de öyle kazanıyor yani. Çünkü birazdan anlatacağım hikayenin acıklı tarafı var, sevinçli tarafı var. Şimdi doğrudan doğruya ons değerine yatırım yapanlar için tehlike sinyalleri bence başladı. Yani üç bin beş yüz dört bin dolarları falan konuşuyoruz işte, kırdı geri geldi vesaire diye. İşin tarihçesine bakıldığında bakın bin dokuz yüz seksen yılında İran-Irak Savaşı başladığında altının ons fiyatı bir anda altı yüz doların üstüne çıkıyor. Herkes diyor ki e, yaşasın işte, gördün mü, bekledik sonunda ondan sonra yukarı doğru gidecek. Savaşın da ne zaman biteceği belli değil. bin dolar olacak ons altın falan diye. Bunları hatırlıyorum ben. Ancak beklenen olmadı.